Şurada da işaretlerin ne anlama geldiğini görebilirsiniz. Şu önemli. Yani buraya kesinlikle girmeyin, yanlış tarafa gidiyorsunuz anlamını taşıyor.
Enerjimizi her gün yeniden doldurup yeniden harcıyoruz.
Evet, a-
Çok muhteşem bir ortamdayız. Kuşlar, çiçekler, <laughs> böcekler.
a-
Manzara deseniz muhteşem.
Likya yolundayız ve arkamızda muhteşem bir sulu ada manzarası var. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner. Gez Gör Anı Yaşa olarak arkadaşlar Likya yürüyüşlerine devam ediyoruz. Bugün Gelidonya yürüyüşümüz var. Sizi güzel görüntüler bekliyor. İsterseniz yürümeye başlayalım ve devam edelim. Adrasan Gelidonya yürüyüş parkurunu gösteriyor burada. Şurada da işaretlerin ne anlama geldiğini görebilirsiniz. Şu önemli. Yani buraya kesinlikle girmeyin, yanlış tarafa gidiyorsunuz anlamını taşıyor. Biz de bakalım bu yürüyüşü bu şekilde tamamlamaya çalışacağız. Burada bir otuz dakikalık bir çıkışımız olacak. O bizi yoracak birazcık. Ondan sonra belirli bir düzlemde ilerleyeceğiz. Tekrar bir çıkışımız olacak. beş dakikalık. Ondan sonra tekrar bir çıkışımız olacak. Ve inşallah oraya ulaşacağız. Ama şu anda bir otuz dakika yukarı doğru bir çıkışımız olacak. Ondan sonra rahatlamış olacağız. Gelidonya'ya doğru ilerliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şurası Adrasan. Şurada Musa Dağı'nın bir uzantısı. Bu şekilde devam ediyoruz yürüyüşümüze. Böyle zaman zaman güzel manzaralarla karşılaşacağız. Evet Sadi abi, üçüncü gün hakkında fikirlerini alalım.
İlk iki gün gibi burası çok mükemmel. Harika bir doğa, harika bir ortam içerisindeyiz. Yürüyüşümüz tüm güzellikleriyle devam etmektedir.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler.
Melek Hanım, niye yorulmuyorsunuz siz?
Enerjimizi her gün yeniden doldurup yeniden harcıyoruz.
Evet, a-
Çok muhteşem bir ortamdayız. Kuşlar, çiçekler, <laughs> böcekler.
a-
Manzara deseniz muhteşem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
hareketler. <laughs>
O yüzden çok memnunuz.
Bu hareketiyle arkadaşlar normalde hani fenerleri salladığınız zaman enerji doluyor ya, işte ışık yanıyor. Meleğin de bu özelliği var.
Biz de bu şekilde. <laughs>
Saçlarını salladığı zaman enerji oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi denizi gördük. İlk manzaramızı, o otuz dakikalık zorlu çıkışı bitirmiş olduk. Şimdi böyle bir düzlemde rahat rahat iki saat kadar yürüyeceğiz. Evet sevgili dostlar, Gelidonya Feneri'ne yürüyoruz. Likya yolundayız ve arkamızda muhteşem bir Suluada manzarası var. Ne diyoruz? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz arkadaşlar. Suluada tekrar gözüküyor. Buradan bakınca ve yukarıdan birazcık bakınca balık şekline benziyor. Biraz sonra da Beş Adalara, yani şu tarafa doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Beş Adalara da geldik şurada. Gelidonya Feneri şurada. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Çok keyifli bir yürüyüştü. Zorlu ama güzeldi. Tabi bazı zorlukların bir bedeli oluyor. Yoruluyoruz, ediyoruz ama size bu görüntüleri aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Gelidonya Feneri'ne de geldik. Arkada Beş Adalar. Muhteşem bir görselliği var.
Evet arkadaşlar, şimdi Gelidonya Feneri'ni geçtik. Korsan Koyu'na doğru gidiyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Gerçekten Gelidonya Feneri'nin manzarası mükemmel. Gerçi Likya'da her manzara ayrı bir güzel. Hem bu güzellikleri görüyoruz, hem doğayı yaşıyoruz, hem de hep birlikte yürüyoruz. Size bu görüntüleri elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Hadi bakalım Korsan Koyu'na doğru ilerleyelim. Şoförümüz olmasına rağmen adam yürüyor ya valla. Helal olsun.
Fener nerede oğlum?
Daha yukarıda. <laughs> Daha bayağı yukarıda.
Yürü o zaman.
<laughs>
Tepkisi de çok güzel ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi Korsan Koyu'na geldik. Şuraya isterseniz çadır kurulabilir. Çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi biraz yaklaşayım size. Suyun rengini göstereyim.
Vallahi tertemiz cam gibi. Mükemmel gözüküyor. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince bu güzel görüntüleri size aktarmaya çalıştım. Adrasan'dan Gelidonya Feneri'ne, oradan da Korsan Koyu'na yürüdük arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.